Arada bir şey söyleyeceğim.
Niye? Kötü.
Ee, ciddi bir şey söyleyeceğim. Bir açıklama yapıyorum. Ben galiba kanka aşık oldum. Ciddi söylüyorum.
Şaka kime?
Bir ciddi isim vermeyeceğim. Ee, aşık oldum kanka. Bir sene içinde de evlenmeyi düşünüyorum kanka.
Az önceki kızsa ben düşer bayılırım.
Hangi kız?
Az önce sana iltifat eden. Kimin peşinde koş.
Yok yok değil ya, o değil kanka, o değil. Başka bir kız.
Kim?
Yani bir sene içinde büyük ihtimalle evlenirim kanka. Çocuğum da olur.
Sen şaka yapıyorsun. Hadi canım inanmam. Can yapma. Yalan söyleme. Sen aşk adamı değilsin. Sen gönül adamı değilsin. Sen kadınlara.
Niye değil? Güven.
O vurkaççı Resulcüğüm.
Bence hiç öyle birine benzemiyor.
Saçmalama ya.
Hayır, öyle biri değil. Sen yanlış tanıyorsun Can'ı. Hiç öyle biri değil.
Sen nereden tanıyorsun ya, bu kadar emin konuşuyorsun?
Sen acaba
Olsun. Benim hislerim kuvvetli.
nasıl biri anlat bakalım.
Tamam kardeşim, benim hakkımda böyle öngörülü şeyler söyleme.
Benim hislerim kuvvetli.
Evet, evet.
Can öyle biri değil yani. Mesela senin söylediğin gibi.
Niye? Ben ben öyle biri miyim peki?